Arkadaşlar. Biz bugün araba dondurduk. Umut şimdi arabayı çıkarıyor. Hop, düşürdü. <laughs> Uuu, içinde ne var onun? Bakabilir miyiz? Bize göster. O araba ne renk? Bakalım. Oo, yeşil renk. Başka var mı peki? Evet, bir tane daha var. Ona bakalım. O bu mu oluyor? E bu biraz önceki. Allah Allah. Bu mu yeni olan?
Evet.
Evet. Bu da yeşil ama.
Evet.
Evet. Şimdi ne yapacağız biz bunları? Erimesini mi bekleyeceğiz? Peki, tamam.